Bir parça da dinleyelim.
Ne istiyorsun güzel kardeşim?
Azer Bülbül'den Her an her şey olabilir.
Eyvallah. Bomboş yaşayıp giderken kalbim aşkla dolabilir. Hayat bu şey belli olmaz. Her an her şey olabilir. Karanlıkta kalsan bile yarın güneş doğabilir. Hayat bu şey belli olmaz. Her an her şey olabilir. Bugün sana, yarın ona, çark tersine dönebilir. Her şeyin bir sırası var, bir gün sana gelebilir. Hey bana bir şey olmaz deme, her an her şey olabilir. Güvenme hiç bir şeyine, bir sel gelip alabilir. Bana bir şey olmaz deme, her an her şey olabilir. Karanlıkta kalsak bile yarın güneş doğabilir. Bana bir şey olmaz deme, her an her şey olabilir. Bugün sana, yarın ona, çark tersine dönebilir. Her şeyin bir sırası var, bir gün sana gelebilir. Ey bana bir şey olmaz deme, gelip seni bulabilir.
Ağlayı sana vermedim. O ne oğlum ya?